Seyirci Notları'na hoş geldiniz. Bu videoda on Ocak iki bin yirmi beşte vizyona girecek olan filmlere bir göz atacağız. Ama öncesinde videoyu beğenir ve abone olursanız sevinirim. İsterseniz hemen başlayalım. Karantina. Beyza Alkoç'un aynı adlı eserinden uyarlanan film, bir cinayet soruşturmasının ortasında Zeynep ve Onur'un birbirlerinin ilk aşkı olmasını anlatıyor. ŞamPİYONlar. Film, yaz tatilinde ailesiyle dedesinin yanına giden Efe'nin satrançla tanışmasını konu ediniyor. Filmin oyuncu kadrosunda Erdal Özyağcılar ve Ali Sunal gibi isimler yer alıyor. Kardeş Takımı iki. Serinin devam filminde dört kardeş, anne ve babalarının zorlu eğitimlerini başarıyla tamamlayarak gerçek birer ajan olmuşlardır. Ünlü bir meyve suyu markasının sahibi onlara yardım için başvurunca kardeş takımı için yepyeni bir macera başlar. Meyve suyu tarifi hazırladığı gizli karışımla tüm çocukları kendi gibi mutsuz etmek isteyen bir kötü adamın eline geçmiştir. Bu kez anne, baba ve kardeşler, yani tüm aile bu zorlu görev için birlikte çalışmak zorundadırlar. Oyun, filmin oyuncu kadrosunda Ceyda Kasabalı ve Fırat Albayram gibi isimler yer alıyor. The Seed of the Sacred Fig, Türkçe ismiyle Kutsal İncirin Tohumu. Kutsal İncirin Tohumu, Tahran'daki siyasi huzursuzluğun ortasında paranoya ile boğuşan bir hakimin yaşadıklarını konu ediniyor. Aile babası olan hakim İman, Tahran'daki devrim mahkemesinde sorgu yargıcı olarak terfi ettirilir. Bu sırada genç bir kadının öldürülmesiyle ülke çapında bir protesto dalgası patlak verir. Gösteriler büyüdükçe İman'ın bir karar vermesi gerekir ve giderek sertleşen rejimin yanında yer almayı seçtiğinde ailesinin dengeleri bozulur. Kızları Rezvan ve Sana direnişin safındadır ve karısı çaresizce aileyi bir arada tutmaya çalışır. Silahının kaybolduğunu fark ettiğinde karısından ve kızından şüphelenen İman, aile bağlarını iyice geren acımasız kurallar uygulamaya başlar. Muhammed Rasulov tarafından çekilmiş bir İran filmi. Fidan. on üç yaşındaki Fidan, ülkenin en önemli lisesine gitmeye hak kazandığını öğrenir. Ne var ki yaşanan üzücü olayların gölgesinde kaybolan babası ve küçük kardeşini bırakıp büyük şehre gitmek kolay değildir Fidan için. Fidan yüce gönüllü Anadolu kadınlarına özgü fedakarlık duygusuyla sürüklendiği yol ayrımında alacağı karar onun geleceğini belirleyecektir. Annesinin onun için hayallerini kurduğu ve ona parlak bir geleceğin kapılarını açacak okula gitmeli midir? Dünyanın en güçlü kadınlarının yaşadığı, her şeye rağmen mucizelerin gerçekleşebildiği bu topraklardaki milyonlarca ağacın fidanlarından sadece birinin hikayesidir bu. Oyuncu kökenli Ayçın, Ayçıl Yeltan'ın çektiği ilk uzun metraj olan bu filmin oyuncu kadrosunda Gürkan Uygun da yer alıyor. Haftanın yerli yapım festival kafası filmi. Cinn-i Zifir. Bu da haftanın cinli minli filmi işte. Bu cuma vizyona giren filmler bunlar. Ben bu hafta sinemaya gitmeyeceğim. Peki siz bu hafta sinemaya gidecek misiniz? Gidecekseniz hangi filme gideceksiniz? Mutlaka yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.